Merhaba dostlar. Sizlerle Caliyetul Ekdar duasından bahsedeceğim. Bu bir risale aslında. Derin alim ve büyük veli Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri yazmış bunu. Bu risalede Allah'ın Celle Celaluhu doksan dokuz ismi şerifini ve Bedir Savaşı'nda bulunan sahabe-i kiramın isimlerini bildirmekte ve Peygamber Efendimiz'e salavat getirmektedir. İlk olarak sayılan isimler şehit olan sahabe-i kiramın isimleridir. Mevlana Halid-i Bağdadi bu isimlerin ve salavat-ı şeriflerin hürmetine ve kıymetine sığınarak kendisinin bu kitabı okuyanların ve bütün Müslümanların sıhhatleri, selametleri, rahatlıkları ve huzurları için dua etmektedir. Her kim diyor bunu okursa bu duaları etmiş olur ve sevap kazanır. Caliyetül Ekdar duası uzun bir duadan ibarettir. doksan dokuz, doksan dokuz Esmaül Hüsna ve Ashab-ı Bedr'in isimlerini vesile kılarak dua etmektir. Ve duayı da <clears throat> şöyle bitirmiş. Allah'ım ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Sevgili kardeşler, bu duayı paylaşmadan önce sizden ricam inşallah videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. <clears throat> Diyor ki Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, senden yüce isimlerinle, mükerrem meleklerinle, Rasullerinle ki en faziletli salat ve selamlar üzerlerine olsun. Ehli Bedr'in sendeki hakkı için ey Rabbim, onlara ilka ve ihsan ettiğin nurundan bir göz açıp kapaması kadar da olsa ihsan etmeni, onlara verdiğin rahmet rüzgarlarından bana da vermeni diliyorum. Ey ehli Bedir, size ihsan edilen o hoş kokulu rahmet rüzgarlarıyla ve nurlarla bana yardım ediniz. Beni bütün desise ve belalardan kurtaracak gizli bir bakışla da olsa imdadıma koşunuz. Ey efendilerim, sizden bu istekleri dilemeye ben layık olmasam da bu liyakatsizliğimizi görmezden gelerek ve hoşgörülü davranarak bu nazarla imdadıma yetişirsiniz.
Benim amellerim her ne kadar noksan, korkulan sarp yollar, uçurumlar gibi olsa da sizin korumanızı maksat edinenler için himayeniz rahatlık ve kolaylıktır. Çünkü sizler himayenizin Kur'an-ı muhkemi olduğunu söylüyorsunuz. Kur'an'ın muhkemi olduğunu. Sizler saygı ve cömertliğin incelikleriyle saygı duyulanlarsınız. Sizler yüce sevgiliye götüren vesilelersiniz. Sizler en sağlam yola sevk eden vasıta ve vesilelersiniz. Sizler hidayete ermişlerin en üstünüsünüz. Sizler yol gösteren yıldızlarsınız. Sizler düşmanların üzerine atılan taşlar gibi onları bertaraf edenlersiniz. Sizler zifiri karanlığın kandillerisiniz. Sizler helak olmak ve boğulmak üzere olan herkesi çekirip, çekip kurtaranlarsınız. Ben ise zelil, hakir, kusur dolu, hata dolu kölenizim. İsmi azamın hürmetine Ya Allah, Ya Vahid, Ya Ahad, Ya Ferd, Ya Samed, Ya Mevcud, Ya Cevad, Ya Basid, Ya Vedud, Ya Kerim, Ya Vehhab, Ya Zuttavl, Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Ganiyyu, Ya Mughni, Ya Fettah, Ya Razzak, Ya Alim, Ya Halim, Ya Hayyu, Ya Kayyum, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Bedi'as Semavati vel Ard, Ya Zel Celali vel İkram. Haramından uzak tutup beni helalinle getir. Senin dışındaki şeyleri benden uzaklaştırıp fazlınla beni zengin kıl. Onların senin üzerindeki hakkı hürmetine Ya Rabbi ben senin ve onların kopmaz kulpuna sımsıkı tutunmuşum ve maksada ulaştıracak yegane sebep olan senin ve onların sağlam ipine sımsıkı sarılmışım. Ey Bedir ehli, bana yardım edin. Allah'ım ismi celalin hürmetine senden nimetin devamını, korumanın tamamını, rahmetin genişliğini, afiyet vermeni, yaşamın daha da rahat olmasını, en mutlu ömrü, en kamil ihsanını, en geniş nimetini, en hoş ve tatlı fazlını, en faydalı lütfunu diliyorum. Allah'ım bizim lehimize ol, aleyhimize olma. Allah'ım bize verdiğin mühleti saadetle sonlandır.
Allah'ım emellerimizi fazlasıyla gerçekleştir. Sabah ve akşamlarımızı afiyetle birleştir. Sonumuzu, gidişatımızı rahmetine eriştir. Günahlarımızın üzerine affının rahmet kapılarını dök. Ayıplarımızı ıslah ederek bizi ihsanda bulun. Takvayı azığımız, bütün gayretimizi rızanda kıl. Bütün tevekkül ve itimadımızı ancak zatına mahsus eyle. Bizi istikamet yolu üzerinde sabit kıl. Bu dünyada ve kıyamet gününde nedamet gerektiren şeylerden bizleri koru. Allah'ım günahların yükünü bizden hafiflet ve bizi iyilerin hayatıyla rızıklandır. Onlar gibi hayat ver. Önemsediklerimizle bu dünyada ve ahirette bize sen kafi ol. Şerli kimselerin şerrinden ve yalancıların hilelerinden bizi uzak tut. Bizim boyunlarımızı babalarımızın, annelerimizin, üstadlarımızın, şeyhlerimizin boyunlarını cehennemden azat eyle. Ya Aziz, Ya Cebbar, Ya Kerim, Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Alim, Ya Halikal Leyli ve Nehar. Efendimiz, koruyucumuz, Sadık ve Emin Muhammed Mustafa'ya aleyhissalatü vesselam, aline, ashabına ve müminlerin anneleri olan ezvacı tahirat hanımlarına, nesline, temiz ve güzel ehli beytine ve kıyamete kadar onları takip eden nesle salat olsun. Peygamberlere selam olsun. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. İşte kardeşlerim bu uzunca duada Bedir şehitlerini anlatıyor. Allah Celle Celaluhu'nun güzel isimlerini, ismi azamını ifade ediyor ve Allah dostları güzel dualarla kardeşlerim Allah'a dua ediyorlar. Rabbim hepinizin gönül muradını ihsan eylesin. Allah'ım kalbinizden geçen bütün niyetlerinizi makbul eylesin inşallah. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırla kalın. Can kardeşlerim.